Reklam günümüzde şirketler için hayati öneme sahip bir konu. Özellikle çeşitliliğin ve rekabetin çok olduğu sektörlerde olmazsa olmaz. Peki televizyonda, internette, gazetelerde gördüğümüz reklamlar nasıl hazırlanıyor? Öncelikle reklamcılık uzmanlık isteyen bir alan. İyi bir reklamcı, iyi bir gözlemci ve hayalperest olmalı. Zekasıyla kendisine tanınan kısa süreyi etkili bir şekilde değerlendirip reklamını yaptığı ürünü insanların alt benliğine iyi bir imajla yerleştirmeli. Reklamcıların tamamı esasında iyi bir sahtekardır. Bunu hakaret olarak söylemiyorum. Biliyorum iddialı bir söz ama reklamını yaptıkları ürünü en iyi şekilde allayıp pullayarak hayal sattıkları için ne yazık ki durum bu. Bir reklamcı bir ürünü pazarlayacağı zaman öncelikle ürünü alabilecek hedef kitleyi tespit eder. Bu hedef kitle hakkında iyi bir gözlem yapar. Burada devreye Big Data dediğimiz olay girer. Günümüzde reklamcılar Big Data'yı aktif olarak kullanmak zorundadır. Bu Big Data da tabii ki genellikle internet yoluyla ellerine rahatlıkla geçebiliyor. İnternette gezinirken katıldığınız online anketler, Instagram'da resimlere attığınız beğeniler, Twitter'da herhangi bir konuya verilen tepki, YouTube'da ürününüz ve ona benzer ürünlerin izlenme istatistikleri, Google gibi arama servislerinde yapılan aramalar, işte tüm bu veriler bir havuzda toplanıyor ve belli başlı algoritmalarla toplumun nabzı tutuluyor. Atıyorum bir deterjan alırken halkın dikkat ettiği öncelikler neler? Yerli üretim mi olması, ucuz mu olması, kaliteli mi olması, marka imaj mı vesaire vesaire. Liste uzadıkça uzuyor. Sadece bu da değil. Reklamın yapılacağı ülkede yaşayan insanların özellikleri de ele alınıyor. Sonuç olarak hedef kitlenin sinir uçları tespit ediliyor. Daha sonra ise gündemin nabzı tutuluyor. Gündemde reklamı yapılacak ürün konusunda halkta ne gibi hassasiyetler oluşmuş ona bakılıyor. Örnek olarak bebek bezini ele alalım. Halk bebek bezi konusunda son dönemlerde kimyasal ürün konusunda hassaslaşmış. Eskiden genel kesim bebek bezinde kimyasal içerik var mı pek araştırmazdı. Ama son dönemlerde insanlar bu konuda hassasiyet geliştirmiş. Bu veri de not edildikten sonra reklam senaryosu yazılmaya başlanıyor. Bu ürün çocuklara yönelik. Yani hedef kitleniz anneler. Bu noktada yazacağınız senaryo şunları içermelidir. Reklamını yaptığınız ürünü kullanan annelerin daha bilinçli ve çocuğunu daha çok önemseyen anne olduğu algısı oluşturulur. Bu üründe her çocuk bezinde kullanılan Atıyorum X kimyasalının kullanılmadığı vurgulanır. Toplumda hassasiyet oluşturulan bir kimyasal madde özellikle seçilerek bu bizim bezlerimizde yok denilir. Ve izleyen de bu bezler doğal maddelerden yapılıyor algısı oluşturulur. Halbuki üründe X kimyasal dışında birçok kimyasal madde vardır. Ürün pahalı bir ürünse eğer para konusuna hiç girilmez, insanın aklına karpuz kabuğu düşürmeye gerek yok. Bu bezi kullanan çocukların daha mutlu olduğu ve psikolojik olarak rahat olacağı için daha sakin, daha az yaramaz olduğu vurgusu yapılır. Bu da ailelerin bilinçaltında bu bezi kullanırlarsa daha zeki, daha elit bir çocuk yetiştirecekleri algısı oluşturulur. Senaryo aşaması tamamlandığında ise sıra oyuncu seçimine gelir. Genellikle yeni doğum yapmış, ünlü ve sevilen bir kişi seçilir ki bu da duygusal bağ kurmanıza yardım eder. İnsanların algısına şu mesaj verilir. Bak, karşındaki de yeni anne. Anne yüreği bir bebeğe zarar verecek şeyi hiç önerir mi?
Önlem almak anneliğin doğasında var.
Evet, sonuç olarak bu reklamı izleyen bir anne bu reklamdan ne kadar etkilenmemiş olsa dahi bilinçaltına verilen mesajlar işlenir. Beynimiz aldığı bilgiyi doğru olarak kabul eder ve bir kitap gibi rafa kaldırır. Markete gittiğinizde her zaman kullandığınız bebek bezini bulamadığınızda ne yaparsınız? Bir karar verme aşamasına geçersiniz. Diğer bebek bezlerinden hangisini almalıyım? İşte o anda beyin direkt rafa kaldırdığı kitabı açar ve sana der ki reklamda gördüğünü al. Çünkü o şu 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 konularda daha iyi. Zaten o bez markasını kullanan bireyseniz markaya bağlılığınız artar ve diğer reklamların kafanızı karıştırması engellenmiş olur. Evet, bir reklam basitçe bu tarz bir formülasyona sahiptir. Ama atladığımız birkaç detay daha var. Nedir o? Rakiplerinizin reklamı. Tabii ki rakipleriniz de sizin gibi reklam yapıyor ve sizin o rakiplerinizin arasından sıyrılmanız gerekiyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? İşte burada yine bilinçaltınıza giriyorlar.
Ben bir evim. Bu evin içi karanlık. Bilincimse oradaki tek ışık. Rüzgarda bir mum ışığı. Titreşiyor. Bazen burada, bazen orada. Diğer her şey karanlıkta. Diğer her şey bilinç altında kalıyor. Yine de oradalar. Diğer odalarda.
Dedik ya, bilinçaltı aldığı mesajı kitaba yazıp rafa kaldırır. Bilinçaltı bu mesajları tahta kalemle yazar.
Bunu tükenmez kalemle yazmanızı, yani bu mesajı daha sağlam bir şekilde bilinçaltınıza işlemesinin yöntemleri vardır. Bu da çağrışımdır. Bunun için en güzel yöntem koku ve sestir. Televizyonda izlenen bir reklamda koku iletemediğinizden o kokuyu kullandığınız görsellerle insanda uyandırırsınız. Mesela bebek bezini takmış bir bebek yeşil elmaların yanında yatıyor ya da bembeyaz süt var yanında. Burada sütün etkisi bezin doğal olduğu çağrışımını yapmasıdır. Yani bezle sütü aynı doğallıktaymış gibi algılıyorsunuz. İkinci çağrışım yöntemi ise tabii ki müzik. Buna en güzel örnek benim gibi 90'ların ilk çeyreğinde doğmuş birinin gayet rahatlıkla hatırlayabileceği bir reklam. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Sözleri ve müzik altyapısı o kadar ustaca hazırlanmış ki hala hatırlarım, Fırat Boru derim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Süreci anlattım ama bir de farkına varmadığınız reklamlar var. Bunlar filmlerin içerisinde, internetteki videolarda ya da doğal olarak güvendiğiniz kişilerden etkilenerek maruz kaldıklarınız. Yani anlayacağınız, sizin kararlarınız başkalarının sizin beyninizde oluşturduğu yargıların sonucundan ibaret. Saygılarımla.